Evet, Ayaz bunu söylemiş. Allah belanı versin senin. Geri zekalı.
Run.
Ya
Tedbiri elinizden bırakmayın, silahlarınız elinizde olsun.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Ha?
Uzun sen değil.
Çeken
Yarra yedik Allah.
Ayağını gazdan çeken orospu çocuğu.
Ananı yarra yedik böyle. Ayağını çeken, ayağını gazdan çeken orospu çocuğu hastaneye gir.
Aa bak bu vallahi.
Kılak yapar, cidden yapar bu.
Bak yapıyor bu vallahi yapıyor.
Yapar oğlum.
Hayır yapma yapma.
Yarra yedik ya.
Kaptan ağzımıza sıçar. Ağzımıza sıçar lan.